Tamam.
Aa kaya.
Ağların baş düşmanı değil mi Teyyar abi?
Zumba vuran zumba.
Aslan Teyyar abi benim be.
Ya zumba. Nimeye diyorum ki abi zumba vurdu. O gerçekten zumba vurdu ha. Yemin edeyim gerçekten zumba vurdu zaman.
Maşallah maşallah maşallah. Canlı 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 canlı. Yumurtalı mezgit, yumurtalı mezgit.
Organik, organik, organik.
Sen görmüyorsun. Balık oluyor ya. Balık. Çekme beni ha. Kafanı içine mi çekiyorsun? Ha buraya bir çek, ha buraya.
Çekelim ha.
Ey mübarek be. Ha buraya baksana.
Vesikalık mı?
Vesikalık yap bak ha. Koliva, koliva. Ey mübarek.
Hiç kimsenin bilmediği bir yerde ha.
Hı. Burada zulalı yer. Ama gece çalışacaksın oraya. Kimse görmeyecek seni.
<laughs> İstihbarat önemli değil mi Teyyar abi?
Oo. Peşine takılıp bir dünya adamı.
Acık var da ne edelim?
Seni şimdi internetten görecek de bu kadar balık tuttun. Yol buraları saracaklar. Ne olacak?
O da o develer anlamaz.
Anlamaz değil mi? Reis adamsın ha.
Buraya öyle cesareti de atabilirler mi?
Kuyu kenarı mı burası?
Yener atamay buraya kayaların içine. Bizi ağ dayanmay. Kuyu kenarları.
Fabrika olduğunda mübarek. Sürekli ağ dokuyorsun.
Ha işte fabrika çalışıyor. Yemin edeyim sabaha kadar ediyor oraya.
Hiç durmadan ha.
<laughs>
Ortalama bir parça ya stoğunda var da demek ki bir 10 tane 15 tane stoğunda var senin herhalde.
Ama şimdi daha etmiyor. Var var. Şu anda yepyeni hiç tutulmamış. 3 tane şu anda var. Ayrıyeten 17-18 var doluyor.
Bir parça ortalama ne kadar dayanıyor abi? Bu Fenerbahçe dediğimiz yerde mesela kayalık olduğu, çok kayalık olduğu, elişkan olduğundan dolayı. Sana mesela düzenli balığa çıkıyorsun. Her gün balıktasın.
Bak 2 ay gider.
2 ay bir paket al. Tabii yakalarını sen tekrardan kullanıyorsun.
Yakala.
Ağını değişiyorsun. Ağın fiyatı ne kadar abi ortalama?
Ağın fiyatı ya
70 göz ağın fiyatı ne kadar mı?
110 milyon lira.
Paketi 110 milyon lira.
110 milyon.
Bu ağlar da 70 göz zaten.
Hepsi 70.
Aşırı derecede çamur olduğunu söyledin.
Felaket çamur.
Balığın ağa vurmasını engelliyor değil mi Teyyar abi çamur?
Engelliyor.
Daha az vuruyor mesela. Daha temiz olsa daha çok vurur.
Temiz olsa şimdi 7-8 kilo vuruyor. Temiz olsa 15-20 kilo.
Ha, bereketli gene yani. Bir şeyler var ya. Saçmaya mezgit girmiyor dedin Teyyar abi.
Saçmaya yok mezgit.
Bu saçma mezgiti abi Temmuz'da diyorsun. Temmuz'da başlayacak büyük bir ihtimalle. Kar suları mı eriyor halen daha Teyyar abi? Haberin var mı?
Biraz dağlarda kar suları var. Eridi mi başlayabilir yani saçmaya.
Ama geçen sene biz bu zamanlara buralara oltaya güzel mezgitler tutaydık Teyyar abi.
O zaman kar suları şey değildi.
Erken mi erimişti?
Çok kar suları var dağlarda.
Yani eskiden defter tutardılar Teyyar abi. Senin de defterin var mı böyle hangi gün hangi balık ne kadar olduğuna dair böyle günlük tutanlar vardı. Artık denge bozuldu diyorum ben öyle günü gününü tutmaya, ay ayını tutmaya balığın. Sen ne düşünüyorsun bu konu? Sen öyle defterin var mı?
Benim de defterim yok. Öyle benim defterim
Hani bol olduğunu yazmaz mısın mesela? Tarihi var.
yok yok.
Yunus balıkları eşliğinde
Bizim bir arkadaş var Orhan, o işte.
o çok tutar, yapar yani.
O yapıyor ha, Orhan abi.
Orhan abi. Yunus balıkları eşliğinde röportaj yapıyoruz seninle Teyyar abi. Arkanda da Yunus balıkları var. Yunus balıklarından konu açılmışken ağlara verdikleri zarar nasıl abi? Bu gün Ordu'da, Giresun'daki arkadaşlarımız bayağı sıkıntılı bu konuda.
Ağlar.
Hani
Yani ağ dayanmıyor bize. Felaket ağlarımızı yıpratıyorlar.
Bayağı etkiliyor seni değil mi? Ayrıca abi bu vatoz balığı, trana vatoz da bayağı yıpratıyormuş ağları. Onlar da bayağı etkili.
Vatos, Tirana Vatos.
Vatoz
Vatos balığı. Onlar aç kalıyor. Mecburi saldırıyor ağlara.
saldırıyor ağları. Maşallah abi bereketli olmuş. Bir şeyler var. Zanlı zanlı.
Allah bereket versin.
Ay abi aynen. Rızkını kovalayan, denizde olan herkese rastgele. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
10 kilo var.
İyi maşallah abi, maşallah.
Akayı da bak. Ama üstten ha. Üstten akayı.